Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Sivas'tan sesleniyoruz. Yanımızda otomotiv sektöründe faaliyetlerini gösteren Oğuzhan Bey var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Oğuzhan Bey. Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Tabii ki burada yaptığımız işlemlerden bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz? Bu hikaye nasıl başladı?
Yıllardır bu sektördeyiz. Bu firmanın kurucusu babamdır. Rotbalans olarak hizmet vermekteydik. Biz bu işi biraz daha geliştirip direksiyon servisine döndük.
Onu da siz zaten buraya getirdiniz eğitimlerini alarak.
Hı hı, evet.
Peki burada hangi faaliyetleri veriyorsunuz?
Elektrikli ve hidrolik direksiyon tamirini garantili bir şekilde hizmet <laughs> veriyoruz yani.
Ve aynı zamanda rot balans hizmetleri veriyorsunuz.
Hı hı, evet.
Peki elektronik direksiyon tamirinden, sistemlerinden, servisinden biraz bizlere bahsedebilir misiniz?
Rot balans.
Çünkü Türkiye genelinde çok fazla yok.
Evet. Bu elektrikli direksiyonlar birçok gruba ayrılıyor. Mesela elektrohidrolik, yani EHPS dediğimiz elektrohidrolik power system, PS dediğimiz power system sadece elektrikli. Atıyorum sadece hidrolik sistem. Yani birçok çeşidi var direksiyonların. Biz bunların gerekirse test cihazlarımızla tamir ettikten sonra kontrollerini yapıyoruz. Müşterimiz sıkıntı yaşamasın diye.
Evet, tam olarak ben de onu soracaktım size. Nasıl aşamalardan geçiyor müşterilerimiz, arabalar bu durumda?
Önce araçlarımızı içerisine poşet seriyoruz. Direksiyon simidini falan kaplıyoruz. Önünü falan bezliyoruz böyle kirlenmesin, yağ olmasın diye. Montaj aşamasına geçiyoruz ve söküyoruz. Söktükten sonra temizlik aşaması var. Bir temizlik aşamasını yapıyoruz. Sonra arızayı tespit ediyoruz. Mesela bu hidrolikte de farklı oluyor, elektrikte de farklı oluyor.
Arıza tespiti diğer ikisinde de farklı oluyor aslında.
Hı hı, evet.
Farklı yöntemlerle.
Evet. Mesela hidrolik direksiyonlarda genellikle yağ kaçakları oluşuyor. Bu yağ kaçakların sebebi de direksiyon körüklerinin yırtık olmasının sebebi. O direksiyon mili dediğimiz bir krayme mili var. O ıslanıyor, içerisinden su alıyor. Ondan sonra böyle oyuk oyuk oluyor, paslanıyor ve direksiyon kutularının içerisindeki tamir takımlarına zarar veriyor. Biz o mili honlama yapıyoruz, dolgu yapıyoruz. Yani bayağı bir aşamadan geçiyor. O milden emin olduktan sonra tamirine başlıyoruz.
Ve son aşamada kontrollerini sağlıyorsunuz.
Son aşamada test cihazımız var. Test cihazımıza bağlıyoruz. Ağırlığını, hafifliğini, yağ kaçağı var mı yok mu hepsini görüyoruz. Ondan sonra tekrar montajını yapıyoruz.
Peki bu işlemler ne kadar sürüyor? Biliyorsunuz ki Türkiye genelinden gelecek müşterilerimiz var.
Hı hı. Ortalama bir araba, herhangi bir araba sabah 9 gibi gelse 1-2 gibi falan teslim oluyor yani.
Birkaç saatte bu işlemleri yapabiliyorsunuz.
Hı hı, evet.
Peki sizin sektörde dikkat edilmesi gereken faktörler, en önemli noktalar nedir Oğuzhan Bey?
Ya, şimdi direksiyon tamiri maliyetli bir şey, sektör. O yüzden müşteri neye dikkat ediyor? Atıyorum çok para veriyor iş yaptırmak için. Garantisi var mı yok mu ona çok dikkat ediyor. Mesela biz yaptığımız işe bir yıl garanti veriyoruz.
Bir yıl garantisini veriyorsunuz tüm işlerin.
Evet. Mesela o malzemelerin yenisini sıfırları piyasada satılıyor ama onların garantisini vermiyorlar. Sıfırına garanti vermiyorlar. Biz tamir ettiğimiz malzemeye bir yıl garanti veriyoruz yani.
Bu da zaten müşteriye güven veriyor. Peki aynı zamanda burada rot balans işlemi de yapıyorsunuz. Rot balans işlemi aşamaları nasıldır? En çok dikkat edilmesi gereken faktörler nedir? Yani rot balansın en önemli noktası nedir Oğuzhan Bey?
Rot balansın en önemli noktası mesela bir sıfır bile araç alsanız her 10.000'de bir kesinlikle rot balans ayarını kontrol ettirmeniz gerekiyor. Atıyorum rot ayarında lastikleri yeme yapar içeriden dışarıdan gezme yapar. Mesela balans ayarı zaten bozuk olduğu zaman anlaşılıyor. Mesela 100 kilometre hızın üzerine çıktığın zaman ufak bir titreme yapıyor.
Tabii dengeyi kaybediyor.
Evet.
Aslında tüm araçların dikkat etmesi gereken bir sorun.
Hı hı, evet. O yüzden yani her 5000'de 10.000'de kontrol edilmesini tavsiye ederim yani.
Peki biliyorsunuz ki güven her sektör olduğu gibi sizin sektörünüzde de çok önemli. İnsanlar çünkü arabalarını teslim ediyorlar size ki en değerli varlıkları oluyor genelde insanlarımızın arabaları.
Evet.
Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Bu konu hakkında herkesin gönlü rahat olsun. Yaptığımız işin arkasındayız.
Yıllardır bu alanda zaten tecrübelisiniz, işinizi bilerek yapıyorsunuz ve kaliteli bir hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet.
Tabii bir yıl garantiyi de unutmamak gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Peki bu hizmeti sadece Sivas'a mı verebiliyorsunuz yoksa Türkiye genelinde hizmet sağlayabiliyor muyuz?
Rot balans hizmetini genellikle Sivas içerisinde hizmet veriyoruz. Sivas'ta direksiyon servisi üzerinde tekim. Yani benim tek olma sebebim hem eğitimini gördüm hem test cihazlarım var. Yani şehir dışından da çok araçlarımız geliyor.
Yani bu alanda Türkiye geneline hizmet verebiliyorsunuz.
Evet, evet.
Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için müşterilerimiz, izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Google'da Sivas Direksiyon Servisi diyerek yazarlarsa direkt konum zaten getiriyor. Numaram da var orada. Yaptığımız işler de var Google Chrome'da.
Ve Instagram'da da aynı zamanda tüm yaptığımız işlemler var.
Orada Evet.
İletişim bilgilerimiz, konum bilgilerimiz, herhangi bir soru işareti olduğunda kafalarında sizi arayabilirler.
Evet, tabii ki de her türlü yardımcı olurum.
Peki Oğuzhan Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için, keyifli sohbetiniz için.
Sağ olun.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yıllardır bu sektördeyiz. Müşterilerimiz rahat olsun. Biz her zaman yaptığımız işin arkasındayız yani. Herkese iyi günler dilerim.
Oğuzhan Bey'e verdiği değerli bilgiler için, keyifli sohbeti için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.